Öncelikle bizim merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar PES oynayacağız. Yanımda Hamza var. Hamza merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, penaltıları aç Hamza. Tamam. Hemen başlayalım arkadaşlar. Diğer maçı bayağı bir izlenme gelmişti. 30 izlenme gelmişti. 7 de like gelmişti arkadaşlar.
Demiştik, geri geldi. O yüzden PES'in ikinci bölümü geliyor. Bu sefer de 8 like gelirse bir üstü olsun. İlk üçüncü bölüm gelecek.
Aynen.
Bu arkadaşlar 7 like olduğu için şöyle bir değişiklik yaptık.
Hatta
Kaybeden 90 üstü oyuncusunu silecek.
Aynen.
Cezalı
Cezalı. Ben Maradona'yı siliyorum.
kaldık öyle. Sen Maradona'yı mı sileceksin?
Aynen, Maradona var bende çıkmıştı. Onu silerim sen.
Van de Beek silerim kanka ya.
Tamam. Omar Martial. Martial pasını veremedi derken Benzema. Hadi dal. Gerçekten diğer maç inanılmaz gol vardı.
Hocam.
Yani çok güzel bir gol atmıştı Ronaldo.
Var.
Yani Telles orada sarı kartı gören isim.
Sarı Net sarı kart. Net sarı kart net.
Aynen.
Ama ne verdi?
Kırmızı Kırmızıyı direkt ver.
Hiçbir şey.
Oha, hiçbir şey vermemiş. Kırmızıyı direkt vermiyor arkadaşlar, o yüzden. Buradan gol olsun, ben oyunu bırakıyorum.
Geçen de öldürdüm şimdi golü. Ona gol oldu sandım lan. <laughs> Abi çok zor.
Yok la, buradan gol olmaz.
Orada zaten geçen maçta şansa bal attım. Ben hala şaşırdım ona. Rüyalarım giriyor.
<laughs> Diaby ver pasını Diaby. Diaby'nin önü bomboş. Gol Hamza net.
Değil, Varan var orada. Gol.
Yusuf var. Ya Yusuf ya gerçekten. Diğer maç
Benim Pique saçma sapan paslar.
iyi golü izle babuş.
He he.
<laughs> Gol olsa iyi olurdu gerçekten.
He. Şu anda gol. Benim kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, Ahmet Hamza Özber.
Şans Arkadaşlar sizin sayenizde 13'ten 15'e çıktık. 20 aboneye çok özel bir video var.
Aynen, benim de 20 aboneye çok güzel bir golüm var.
Pas diyorum, pas atmıyor. Aha.
<laughs> Kaleci Sommer, Gayan Sommer.
Benim şarj azalıyor %1. Ben kalkmam lazım. Abi kanka dur, topu alma, dur topu alma, yanlış yaptım. Bir dakika, topu alma. Şarj takıyorum şu anda, bir dakika. Heh, gel.
Boateng.
Alex Helal. Mbappe'ye güzel pas.
Romero. Adamın önüne de yatmazsın be Romero.
Diye bak.
Maç zor olacak ama. Umut için.
Aynen, muhtemelen penaltılara gider. Derken David Beckham! Ne düşünüyorsun Hamza golle ilgili?
<laughs> Oha lan.
<laughs> Fener'e ağlama. En az 300 metre arkadaşlar, bunun bir hemen pozisyonu şu anda yoktur. Aynen yok. Ama gerçekten inanılmaz gol.
Ya şaka mısın?
Arkadaşlar şaka falan değil. Gerçekten inanılmaz bir gol.
Oğlum ya benim bottum.
Evet arkadaşlar, şöyle gidersek çok önemli bir atak olabilir. Aynen, ikinci gol de geldi bu arada.
Oğlum sen niye geride yapmaya çalışıyorsun bir kere altın kalkan?
Aynen, güzel gol. Bu da muhtemelen başlık yazar arkadaşlar. Çok güzel, efsane bir goldü. Bağıramadım çünkü ben Hamza değilim. Ama biri orta orada Van Dijk vuramadı Van Dijk. Güzel gol değil miydi Hamza? Sen böyle hiç gol atamadın. Derken Ronaldo diğer maçta boş kaleye kaçırmıştı. 300 metre sürüp. Romero. Romero pasını verdi orada Cuadrado. Kay Cuadrado. Bak yine penaltı ya.
Penaltı değil mi kanka?
<laughs> Ne penaltısı? Dışarıya attın çarptı.
Ya nasıl dışarı attın ya?
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Gerçekten çok güzel bir maç olacaktır belki.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Ronaldo kadar bot bir insan görmedim PES'te ya.
Evet, öyle.
DJ varken ananı satayım seni.
<laughs> Yusuf'tan vuramadı Yusuf. Messi, Messi kay, Messi, Messi kayla kaysana oğlum.
Bak şu anda gol.
Aynen, çok güzel bir atak gelişebilir. Yusuf.
Gol. Gol bu gol. <laughs> Arka direğe çarptı.
<laughs>
Ön direk değil de arka direğe.
Aynen.
Kalenin bağlı olduğu dışarı yani.
Aynen, çok pis yani. Çok güzel paslar da oluyor ama. Çok.
Hemen şal, hemen şal.
İlk yarı bitecek muhtemelen 1-0. Hatta 2 olabilir.
Çok büyük hata. Romero!
<laughs> Hayır, hayır ya.
Alırım aklını. O slogana bak. Hani ilk yarı bir, hani 1-0'dı ilk yarı, alırım aklını. Benden de bir atasöz olsun.
Çok <laughs> balcı bir Ronaldo'muz var. Orhun top kaleden şey gelmiş.
Golleri devam. İlk yarı 1-1.
Aynen. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda yenmeye çalışacağım.
Hemen takım yönetimi diyoruz.
Golü de izleteyim. Bir dakika.
Seni yorucu açıyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya hemen başlayalım Hamza.
Öyle. Romero. Hemen şöyle.
Evet arkadaşlar, Romero son dakikada attı. Hemen ben bir pozisyon atan yapacağım. Diaby'ye çok kötü pas veriyor Kevin De Bruyne. İnanılmaz bir pas veriyor. Hepsi de boş zaten.
Olmuyor. Hadi lan Mbappe'nin deparı pistir. Yüzlük. Mbappe'nin deparı pistir. Kimse alamaz. Faulle.
Değil.
Anca alırsın da. Orada faul nasıl yok anlamadım.
Sen ne ya?
Ama benimkiler topu koşmadı orada. Anca uyuyorlar zaten.
Ararsak gol.
Oha lan kafayı nasıl atıyor oraya?
Arkadaşlar daha erken atacaktık ama Hamza'nın interneti gitti. Daha yeni geldi. O yüzden daha yeni atıyoruz. Romero'ya bir pas.
O ne lan?
<laughs> Pas bile değil yani.
Romero dedik Cuadrado'ya pas attı ya. Allah'ım oyuncu silmek istemiyorum ya <laughs> Rabbim. Maradona'yı sildireceğim hadi be. Pike vur.
Korner. Korner verdi Alman hakem. Evet arkadaşlar, şimdi bir orta açarsak ön direğe güzel bir orta bence. Bir Van Dijk, bir kafa derken
Niye oyun tutuyor? Ben ona elimle
evet olmuyor. Niye olmuyor? Alex Telles, Alex Telles.
var ya.
Eski Galatasaraylı Alex Telles.
Gol olur mu kanka ne dersin?
Yusuf Lampard gidiyor derken
Van Dijk var dikkat. Gol olur mu?
gol hayırlı olsun.
Romero! Ve gol!
Ya Allah belanı vermesin ya. Hep böyle kaçırıyoruz arkadaşlar Romero'yu.
Romero! Maradona siliyor mu yoksa?
Dur hemen oyuncu değiştireceğim arkadaşlar. Forvet'e Diabala'yı alayım. Yok ya.
Uzaktan gol atınca bir yerleri kalktı ama sonra. <laughs>
Senin diyor. Şimdi gör Hamza kimin kalkıyor. Bir oyuncu değiştireyim.
Yine 4-1 yeniyormuşum. Ne güzel olmaz mı lan?
Tam tersi olamaz. 4-2 olur. Dybala pasını verdi David Beckham. David Beckham pasını verdi Lionel Messi. Dybala ver pasını Diaby. Diaby pasını ver. Cuadrado. Çok çok boş alan bırakıyorlar.
Ben sinir oluyorum buradan.
Aslında ben hemen gol alanı atayım arkadaşlar.
Ayağına girdi.
Ya git ya.
Ayağına.
Ben böyle hakem görmedim. Bu maçtaki de Ali Palabıyık arkadaşlar.
Ama
Diğeri Cüneyt Çakır'dı. Hadi bir gol atar mıyız? Topu alırsa.
boş adam pas attı. Yemin ediyorum var ya.
Ne alırsın?
Hadi lan Ronaldo adamsın lan.
Ama ben o Romero'yu gol atacağım. Tam gol atacağım zaman hoca faul çaldı. Böyle işim var ya. Tam Romero ile gol atacağım, hoca faul çaldı.
Gol de olabilir arkadaşlar, arka direğe güzel bir orta yaparsa.
Lan. Lan lan. Var ya tam çizgide tutuyorum. Vurdu da.
<laughs> Ne tutmaz mı?
Var ya, bu maçta kaç tane öyle faul oldu direkt vurdum. Keşke orta atsaydım da.
Ben olsam orta açardım.
Al Alex.
Alex Telles pasını pas bile veremiyorsun Alex.
Ah helal. Büyük hata. Ve bak pas at. Gizlimde gizli. Son dakikalara yaklaşıyoruz artık. Diye bir araya atacak.
Ya topu kapma ya.
J.
Topu kaptırma.
Ya hocam nasıl ya? Oğlum bu DJ'ni ben var ya çıldırtıyor ya.
Yusuf Diaby. Ah! Nasıl offside?
Boru gibi offside hem de.
<laughs> Ya var ya, ballı değilsen ben de bir şey bilmiyorum.
Sen gol offside'dı. Ödeştik gibi bir şey oldu.
Yine bu maç 2-2 biter ama ben buradan söylemesin. 3 yersek maç bitti demek.
Cuadrado. Maçın son dakikalarında gol yersem kafayı yerim. Araya atacak. Uyuyor, uyuyor, uyuyor.
Oy!
Ve uyuyor. Gerçekten.
Diaby'den inanılmaz bir gol. Diaby.
Tam 90. dakikada gol atıyormuşum. Çıldırdım var ya.
Direğine attı Diaby. İzleseydin ya.
Çok bastım lan. Gördün mü oğlum sen maçı oynamıyorum ben şu an.
85'miş, bir de gol atarsam.
Çok zor gol atmak. Ananı satayım ya. Oynamıyor, yemin ediyorum oynamıyor ya.
Atmayacağım arkadaşlar. İstesem atarım. <laughs> Hamza.
Ya yemin ediyorum yok ya benim ya.
Bir kendi kaleme gol atayım mı Hamza?
Atma.
<laughs> Oyuncunu silersin Hamza bak. <laughs> Herkes ölmüş. Hemen değiştireyim mi?
İşe bak ölmüş ya.
Ya ben kendi kaleme atacağım arkadaşlar gerçekten. Çünkü Hamza bayağı bir iyi yarıştı.
Ya.
Uzatmalarda ne olursa artık. Değil mi Hamza?
Vallahi öyle.
Gerçekten linçlemeyin. Hatta ben Hamza'ya topu vereyim, kendisi atsın, değil mi?
Hayır. Bak hayır diyorum ama ya.
Kendi kaleme mi atayım?
Bile bile gol yemiyorum. Ben kendim atacağım ya. Ben önceki maçta bile bile gol attım. Sen atmadım.
Da İbrahimovic'e bak. Yanına gaza geldim ha. Aa! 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 Aa!
Hayır.
Gole gel gole. Derbide neler oluyor?
Bilerek yediğimi biliyorsun inşallah Hamza.
Bilerek yemedim ki kanka orada. Adam.
Ha vallahi bilerek yedim. Yukarıda Allah var.
Kanka o değil de bu maçta efsane goller var.
Özellikle de David Beckham'ın golü. Son dakikada gol yersek kırarım bu telefonu.
Oyun dondu. Faul. Allah. Ve 3 bayağı iyi maç.
Ya vallahi arkadaşlar bu arada. Tabii ki de kendi kaleme alsam ağlardı, o yüzden attırdık.
Uzatmalar da 3-3 be. Yes. Kevin De Bruyne güzel gol.
Diaby'nin golü mü Kevin De Bruyne'nin golü mü? Söyle. <laughs> Oyuncuyu sileceğiz arkadaşlar ben. Ben göstereceğim ama Hamza gösteremeyecek. Ona da inanacağız artık.
Dybala. Gol. Gol gol her türlü gol. Benim defans yok ki zaten. At onu at.
Öp.
Yok yok. Defans uyuyor.
Mübarek. Arsenal golü. Çok güzel gol. Sakın atlama bak. Paslaşmalar inanılmaz. Bot gol atamaz ki bana.
Atarım kanka. Sen benim defans ölmüş. Sen bana atarsın da benim sana atmam zor. Benim defans ölmüş, attığı pasa bak. Ya hocam nasıl faul yok ya? Pique saklanmış. Kırmızı yanıyor.
<laughs>
Yani attığı pastan anlaşılır. Allah'ıma gol yemeyelim. Gol. Allah'ım yardım et ya. Goller. Hayır. Aa.
Çok güzel organize atak yaptık. Ama geçmedi. Penaltılara giderse çok heyecanlı olur ama salmayacağım bundan sonra. Hamza da atamayacak muhtemelen.
Oyuncularım ölmüş benim ya. Oyuncu değiştirme hakkım da yok. Yendim bu maç vallahi beleşe.
Gol at.
Pique'ye bak. Gördün mü Pique'yi?
<laughs>
Atacağı pasa bak. Mükemmel. O yemin ediyorum mal benim. Ben kaleci yemin ediyorum.
90 metrede bu maçta ne goller var?
İkinci yarıda 2 gol atmam lazım Hamza.
Çıkma. Sen atarsın. Anca 6 gol atarsın. Rahat 6 biter maç.
<laughs>
Bak kanka. Bak ölmüş. Defansın 4'ü de ölmüş şu an. Bana bak.
Dur bakayım. Sen bana bir bak. Hepsi ölmemiş yani. Hepsine top gel. Sadece Pique ölmüş ya.
Veriyor da pesi vermiyor. Bok gibi
İlerin ama çok iyi ya. Bay. Hepsi hiçbiri ölmemiş.
Zaten ya. Defansı kapan bence. Daha gol atma.
Yok ya.
Aslında
Arkadaşlar yarın da PES videosu gelir değil mi Hamza senin kanalına?
ananı satayım. Topu. Ananı değil.
Hamza senin yarın kanalına atacağız değil mi kanka PES videosu? Evet arkadaşlar yarın Hamza'nın kanalında da PES videosunu görebilirsiniz. Hatta bugün çekeriz yarın atarız da yapabiliriz.
Şeye bak ya, koşmuyor. Hadi lan. Kötü pas. Ananı satayım Mbappe. Mbappe penaltı.
Yine.
10 penaltı var. 10 dakika kaldı. Her an her şey olabilir.
Aynen. <laughs> Kurtarırsam sen bil yandım.
Penaltı kaçırıyor. Ronaldo atamaz ki ölü.
Ortaya at, ben ortaya atladım.
Yes be, 5-4.
Yak.
5-4.
Zaten alım oluyor. At at Hamza, ben 6'yı bir atayım.
5-4. İnanılmaz bol gollü geçiyor. Dybala'nın araya pası efsaneydi ama. 5-4.
Ya, Boateng ölmüş ki.
İnanılmaz. Çok eğlendim gerçekten.
Kalecin inanılmaz goller yedi bence, değiştir. Özellikle de Lukaku'nun golü efsaneydi.
Ben değiştirdim. Değiştirme hakkım olsa komple takımı değiştireceğim.
<laughs>
Ya Mbappe ne yapıyorsun ya?
Önemli hızlı bir atak olabilir. Ölü, ölü oyuncularımız var.
Ya Mbappe yokmuş ya.
Ya dur 6 yapacağım ya, bekle.
Oha oha nasıl?
<laughs>
Ya hocam artı bir ne ya? Ya bir git ya. Ben silmem oyuncu.
Yine ağlıyor arkadaşlar. <laughs>
Ya hocam orada nasıl faul yoktu ya?
Ama iyi kurtardık. Evet arkadaşlar tam tamına şutlara da bir bakalım.
9 gol lan.
<laughs> Tam tamına 9 gol. Her gün şey artıyor arkadaşlar. Kaç şut çekmişiz? Hamza 8 şut çekmiş. Ben 16 şut çekmişim.
Kanka ben Van de Beek istiyorum şu anda.
Sihir kanka. İnanıyoruz arkadaşlar artık. Yani arkadaşlar şu anda Hamza'nın kanalına video çekmiş.
Maç yapmadan çıkarız. Benim orada kadroya bakınca görürsün.
Aynen kanka.
Van
Evet. Evet arkadaşlar. Durun bir dakika la, bu niye olmuyor? Evet arkadaşlar, önceki bizim görüşürüz arkadaşlar.
de Beek.
Hepinizi seviyorum. Bye bye.